Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber HayDay oynayacağız. Arkadaşlar bugün kedi alacağız. Evet. Kedi alacağız. Kedi evim vardı. Köpeğin ismini hala yorumlara yazmamışsınız. Bu videonun altına da köpeğin ve kedinin, kedinin ismini yazmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı da unutmayın. Neyse biz oynamaya geçelim. Arkadaşlar saat şurada gördüğünüz gibi dokuz on sekiz. Bugün arkadaşlar her şeyi yapacağız. Bildiğim her şey. on on beş on on beş demeyeyim mi? on dakikalık video olabilir bu. Diyorlar. Ablamın çiftliğinin ihtiyacı varmış. Ne oldu? Dondu mu? Yok diyor mu? Hani? E yok ki. Ha? Ağaçların üzerine basın. Evet. Aha. Bir tane şey istiyor. Yedi tane de biraz fazla değil mi? Kesin esmer şeker üretiyor abla. Neyse. Herkesin çiftliğinin evi böyle ya. Metemir abininkine bakacağım şimdi. Onunki nasıl ki? Oha! Oha! Çok güzel. Çok güzelmiş bu. Metemir abininki çok güzelmiş. Şu kediye bak. Şuna bak ya. Sarı siyah yavru kedi. Ha, şimdi koymamış. Ponçik. Bu. Minik. Ne? Av köpeği bu ne? Doberman. Bu ne? Tazı. Sarı siyah kedi. Şuradaki ne? Şurada bir şey vardı. Ama bu nasıl olmuş Mehmet Emir abi ya? Allah'ın aşkına. Çok kötü olmuş.
Şunları bir toplar insan. Bunları toplarsa nasıl yer kalsın? Doğru. Bende de kafa. Oha, makinelere bak. Aha, neyse şimdi. Gün slug, slug kim ki? Hı? O bunun, bunun şeydi. Evi de güzelmiş. Kim abi? Ben şu anda çiftliğini hiç beğenmiyorum. Ha bak burası güzel olmuş. Arayı değil. Şurası açık mı? Yok değilmiş. Neyse. Ha, bir posta göndermiş. Rümeysan çiftleri saygılar. Günümü güzelleştirdin, teşekkür ederim. Hepsini topla. Arkadaşlar bakın. Buraya kediyle köpek evleri koydum. Evet. Aldım. İsmini ne koyayım? Herkes bir yoruma yazsın. Evet. iki yüz elli tane. Ya bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar tapu şeyini açtım. Bakın göstereyim. Arkadaşlar dün sabah göstereyim. Tam tamına herhalde bilmiyorum ama altı tane mi ne tapu sattım. Tokmak sattım üç tane. Sonra beş tane işaret kalemi sattım. Ama ablam uyuyordu. Ablam sonradan gördü. Neyse. Biraz görev yapacağım ya. yirmi altı iki tane mi var? Nasıl ya? Hemen bana esmer, esmer şeker diyecektim. Şeker kamışı ver. Ya esmer şeker nasıl yok? İki tane var. Aha, onlar da ekti bakalım. Hiç kalmadı. Ya niye? Ya. Öf. Burada görev yapalım. Hmm.
Bunlar kim? Bunlara bakınsanız. Çok kötü tipleri var ya. Evet, kedimiz uyuyor. Kalk kalk. Kediye bak. E ben bunu besledim. Niye şey olmuyor? Arkadaşlar ben artık buğday ekmeyeceğim. Çünkü bakın arkadaşlar. Burada dolu dolu buğday var. iki liraya var. Allah Allah. Hayır. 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 Abi hayır hayır. Dur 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 dur. Acilen para kasmam lazım. Ya gitti ya. Kesin aldılar kesin. Bakmam lazım. Ne olur ya, aldılar da. Hah, almışlar. Of ya. Bana mavi gün bere lazım. Vallahi canım sıkıldı ya. Ya ben alacaktım. Ne güzel. Bütün hepsini ineklerini yapacağım. Ne güzel alıyordum işte. Neyse arkadaşlar. Buradaki kedi nerede lan? Heh, buradaki kedinin ismini ne koyalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de bu köpeğin ismini ne koyalım? Bunu da bir yorumlara yazmayı unutmayın. O iki tane görev açtık. Aa, maşallah. Ne diyor? beş yüz testli testi topla. iki yüz şerit pastırma topla. Kaç tane şey veriyor? iki yüz altmış bunda. iki yüz otuz. üç yüzün topla. yirmi keçi sütü topla. Toplarım ya. Ama keçim yok.
yirmi dakikada iki yüz tarlayı hasat et. Oldu canım, nasıl yapayım ya? otuz dakikada yirmi kamyon siparişini teslim et. Ha, bunun birin, bir tanesini yaptıydım. kırk beş dakikada otuz tane sal ürün topla. Neyse aman. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.